Lise öğrencisi Çağla Tuğaltay okuldan eve döndükten sonra kendi evinde vahşice öldürülmüştü. Faili meçhul cinayet dosyasındaki raporda Çağla'nın planlı bir şekilde öldürüldüğü belirtiliyordu.
Merhaba dostum. Hadi diyelim Çağla Tuğaltay cinayetinde ilk başlarda ben yanlış teori yaptım. Aile yaptı sandım ama aslında bu cinayette dışarıdan yabancı birisi yapmış ihtimalini düşünelim. Nasıl olmuş olabilir? Sizinle kısa ama mantıklı teori yapalım. Çağla'nın son canlı gören insan Çağla'nın okul arkadaşı. Beraber AVM'ye gidiyorlar, kitap bakıyorlar, sonra herkes evine gidiyor. Çağla eve geliyor. Bunu da biliyoruz. Çünkü Çağla'nın alt komşusu Çağla'nın eve geldiğini görmüyor ama duyuyor ifadesinde var. Demek olay bu şekilde yaşanmış olabilir. Yani eve gelirken yolda birisi Çağla'nı görüyor, beğeniyor. Cinsel istismar etmek istiyor, takip ediyor. Saldırmak istiyor ama uygun bir yer bulamıyor. O şekilde eve kadar geliyor ve bingo. Bakıyor ki Çağla zili basmıyor, anahtarla kapıyı açıyor. Bu arkadaş o fırsatı değerlendiriyor. Çağla kapıyı kapatmadan ayakkabıyı çıkarayım derken bu insan arkadan yanaşıyor, Çağla'yı içeri doğru itip kapıyı kapatıyor. Elinde bıçakla Çağla'ya soyunmasını emrediyor. Tam burada Çağla hakkında az çok bilgisi olan insan bilir ki Çağla'nın ayakkabıları mutfakta çamaşır makinesinin üstünde bulunmuştu. Yani Çağla'nın arkasına itince düz mutfağa giriyorlar. Demek Çağla mutfakta soyunmaya başladı. Ayakkabısını çıkarıp çamaşır makinesinin üstünde bıraktı. Sonra cinayet işlendiği odaya geçtiler. Büyük bir ihtimalle istismar etmeye çalışırken ya da Çağla karşılık vermeye çalışırken yanlışlıkla kızın boğazı kesildi. Çağla'nın boğazında 3 adet kesik var. Büyük bir ihtimal ilki yanlışlıkla oldu. Diğerleri panikle yapıldı. Sonra yan odada banyo varken bu arkadaş elini mutfakta yıkıyor. Eğer mantık olarak düşünürsek bu arkadaş bu eve ilk defa geliyor ve bilmiyor yan tarafta banyo olduğunu. Nasıl ilk başta mutfağa Çağla ile beraber girdiyse geri mutfağa dönüp elini yıkayıp kaçıyor. Nasıl mı kaçıyor? Kimse fark etmeden nasıl geldiyse takip edip kimse görmeden aynı şekilde kaçıyor. Şans eseri gören olmuyor. Eğer bu cinayeti aile işlemediyse bu cinayet böyle işlendi diye düşünüyorum.